Herkese selamlar kanalımıza hoş geldiniz. Yılın Güzel Çiftleri Ayemin dizisinin başarılı ve güzel oyuncularını bir arada izleyebilirsiniz. Sizler için mutluluk ve aşk dolu en güzel paylaşımlarla güzel oyuncularımız Özge Yaz ve Gülbök Demirci'ni sunacağız. Güzel çiftlerin bir arada güzel paylaşımlarını Buyurun, eşsiniz sizə rəy, seyrlər xoş, sağ olun, sağ olun.